Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle 7 abone özel video çekiyorum. Cezalı olacak bu video. Marshmallow cezalı. Verir misin Görkem?
Arkadaşlar
Bakın gördüğünüz gibi Marshmallow yanımızda. Yanımda Görkem var.
poşetimiz de böyle.
Arkadaşlar özür dilerim. Çok hastayım. Ondan video gelemiyordu. Şimdi uzay aracı vs tank atacağız bu arada.
Aynen. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalımın adı Görkem Ada nokta Görkem Öz. Daha ilk videom atılıyor şu an. Yani atılıyor. Yarım 10 dakikaya falan iner. İndirilir işte.
Evet arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Sizin desteklerinizden 7 aboneye ulaştık. Onun için size çok teşekkür ederim. Şimdi başlayalım.
Hadi getir.
Al.
GG. Yani
Of.
proluk nedir ki hayatta?
Oğlum benden şey...
Ya proluk nedir hayatta?
Baksana senin şeyi sıkıyor oğlum.
Scar tabi. Seçmeseydin o zaman. Ya
Alır tabii ya. Marshmallow'ları tıklayacağım.
ben pro olduğum için ilk yenildim mi direkt marshmallow'lara tıkıyorsun.
2 tane.
Ağza 7 tane 7 tane. Ne lan?
2 2.
Ya mal mısın lan sen? 7 tane, hayır hayır, 5 5 5 5.
3 tane var ya. 5 tamam 5. Abi alacak.
Yeniliyor. <laughs> Benim marshmallow.
Ya.
Marshmallow güzel tadı var azıcık. Yani içi köpük gibi lan. Sen öldün öldün hadi.
Öf tamam.
Ye bence.
Dur dur.
Poşetimiz de var. Şey olmasın diye.
Ben bu sefer tank olayım lan. Oğlum ya.
O GG.
Ver.
Arkadaşlar şimdi bir dakika. Marshmallow gösterelim tekrar.
Ya. Çok var ya.
Sen ağzına dur. Arkadaşlar bir dakika yeme. Dur atma. Arkadaşlar gör. Atarsın bunun içine.
Abi.
<laughs> 5 tane. 4. 4 oluyor. 5. Ye ye şimdi onları. Yutacaksın yutacaksın. Yutacaksın. Al şunu tut. Poşeti tut sen. Poşeti tut. Ye ye. Bitmeden yok. Başla. Başla. Hayır ye onu ye. Ye ye. <laughs> Arkadaşlar başladım, bu yemeye çalışacak. Şunu al önüne önüne al.
Tekrar mı? <laughs> Ne diyorsun oğlum? Gerisi konuşma sen, ben konuşayım. Arabası tank mı seçiyorsun? Tamam kardeş. Bizde sende tank varsa bizde de ne olsun? Ben her türlü kazanırım. Ben çünkü neyim? Proyum. Neymişim Apo? Pro. Başlat. <gasps> Ya sokayım seni seçeceğin ele. Bu ne oğlum ya? Baksana ben burada ölürüm. <laughs> Lan düzgün tut. Güzel miydi?
Allah'ım çok kötü lan.
Kustu göster, içini göster.
Ya.
Arkadaşlar buradan var. Aa, biliyorsanız. Hadi çekelim. Hadi be. Öldün ha.
Çok kötü.
Eridi buz, öldün. Ah.
Buz mu eridi lan?
Benim yaram. Tövbe tövbe. <gasps> Ölecek.
Buz eriyor.
3 saniyede buz eriyor galiba. Ya abi öldüm.
Abi.
Baksana ben ölürüm burada. Abisi. Hacker.
<laughs> Hey karım.
Keşke <gasps> kaykayı olsaydım var ya senin burada.
<laughs> Sana ateş ediyorum oğlum ben. <laughs>
Abi ben ölürüm.
Başvuruları tıkacağım.
Dayanır.
Çok kötü bir şey.
Bu ne ya?
<laughs> Aa, şuna.
Karım böyle işte. Ya affet.
<laughs> Arkadaşlar evet.
Ben bunu nasıl ağzıma alayım?
Alacaksın oğlum bal gibi lan.
Dur. Be.
<laughs> Dört oğlum dört. <laughs> Bir tane daha tamam. Tamam. Evet 4 5. Tamam arkadaşlar. Allah'a tıklıyorum. Şunu al sen hemen. Arkadaşlar ama tadı yani şimdi açıklamayalım da yani. Kanki hadi gel küçük araba vs kar aracını al, kar aracı. Abi kar aracı vs. Tank al lan, gel tank vs tank. Ya da hayır hayır. <laughs> O abisi. Şimdi abisi olmaz şimdi. <laughs> Arkadaşlar.
Ah! Bu ne lan?
Ağzına sıçayım. Sen beni alıyorsun lan.
Ya abisi hayır sayılmaz bu. Senin bir tane var. Bana ne abisi, bir tane öl, bir tane öl, bana ne? Bir tane öl.
<laughs>
Tamam. Gel böyle.
Hadi.
Bak bir kere 5 tane ağzınıza sokmaya çalışın. Oğlum senin beynine koyuyorum.
Oğlum. <laughs> Bak benim sağlam oğlum.
Oh.
Ana.
Cici.
Bekle bak şimdi bak.
Tadı var ya abi. Bir kere alın marshmallow.
Bakın.
Tadın tadın tadın. Ondan sonra birden azıcık güzel geliyor.
Hadi yerken. Olur.
Sonra bok gibi rezalet bir tat geliyor.
Abi.
Yani görsek
Görkem bu sefer 3 kere olsun daha çok şey.
4-4 olsun, 4.
4 hadi.
4 olsun. Ha, abi ciddi diyorum yani. Burası.
Uf. Ananı ki.
Üsttekiler çıkıyor. Yeni mi lan bu? Bu sürüm.
Onu. Eski oğlum.
Os.
İlk önce sen öleceksin.
O.
<laughs>
<laughs> Cici.
Öylesine bekledim.
Cici. Kamerada bir kamerayı kapatıyorum.
Ananı
Özür dilerim. Cici.
ki.
Sen şimdi bunları ye. Ye ye, bekle arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Al şimdi çekeceğim seni abisi, bekle. Bekle bekle. 1. 3'ten sonra zaten bollaşıyor ağzında.
Bakın arkadaşlar şu kadar büyüklükte.
3. 3 3. 3. 4. Tamam 4. 4 tane. <laughs> Al şunu önce sen. Aa, sağ. Çok kötü tat gelince. Evet. Tanka tank mı gene bu adam mı olacaksın yoksa çıkar?
Tak tak.
Tanka tank diyorlar. Dediler. Dede ne haber? Dede iyidir. Ben seçerim. Sen yorulma. Sen şimdi birazdan kusacaksın çünkü. Ben valla. Tanka tank. Sizce kim yener?
Abi.
Ben yenerim.
Bu ne kadar bak. Ah bak.
Rakip hadi başla. Tükürdün.
Abi yapamam. Yapamam asla olmaz.
Ya iyi öldün öldün. Za. <laughs> Uzay aracı geldi.
Eh.
Beynine gidecek şimdi.
Oy! <laughs> Seni havada taklattı. Oo, headshot.
Oo, headshot çekti. Beyler benim sinirlendiğimi bilmiyorsunuz.
İyi.
Şimdi gerizekalı ölecek. Bakın iyi izleyin.
Anam.
Yukarıdan mı gelecek ki acaba?
Hayır. Su taşacak.
<laughs> Ya benim sinirlendiğimi bilmediğiniz için yani bu <gasps> ananı.
Nasıl aldın lan? Öldü. <laughs>
Sen öldün gerizekalı.
Nasıl ya?
Bak 3-1 yeniyorum. Oh, we got up the way. Bu sene elimiz olacak değil mi? GG alalım yavrum. Bitiyor zaten. Bitiyor.
Hop iki el daha atarız ya. Bir, iki. Bakın arkadaşlar.
Bir. Hadi ya. Çiğnemek yok at. Çilekli de at.
Kalmadı ki ya.
Tamam bitti.
Sizin şerefinize 7 aboneden 4 tane çıkıldı ya.
Bu da 5. Aa! 6. 7. <laughs> Bir tane daha geliyor mu? 8. 8 arkadaşlar. Buna bir abone, abone, abone diyorum. Başka bir şey demiyorum. Abone gelsin. Abone. Çocuk bitirdi. Kaç tane kaldı? Hiç kalmadı. Finish bakın. Ananı satayım. Toz döküldü. Bir şey kalmadı bakın. Çocuk ölüyor. Çocuk ölüyor. İstiyorsan alabilirsin. Iy, bok çuvalı oldu orası. Bakın. Ay. Ay. Cezamız da kalmadığı için videoyu bitireceğiz yani. Başka bir sıkıntımız yok. Arkadaşlar cezamız kalmadığı için <laughs> bitireceğiz. Bu bölümün de böyle sonuna geleceğiz yani. Apo'nun kanalına ben bitiriş yapayım.
Ulan çok fena.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like bizim için önemli değil. Abone, abone. Sonra like gelebilir. Fark etmez. Like de atabilirsiniz istiyorsanız.
Eller. Yani alıp
Abi bitiriş sen yap böyle bitiriş.
o kadar kötü ki yani. İnanılmaz kötü arkadaşlar. Yiyeyim mi? Bir de ben bunu gittim. Sizin için bakkalda falan yoktu. Gittim bir tane çarşıya uğradım arkadaşlar. Sonra orada da yok. Sonra gittim. Bir tane mağazaya girdim işte. Civil'e girdim. Sonra orada buldum yani. Civil'de buldum arkadaşlar onu.
Hadi bitir.
Babam falan gittik. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.